Dolandırıcılar artık sadece senaryoyu yazmıyor, teknolojiyi de adeta bir silah gibi kullanıyor. Son dönemde gelişen yazılımlarla kendilerini kamu görevlisi gibi gösteren kişiler, kurdukları hayali senaryolarla vatandaşlara hedef oluyor. Şüphelilerin yöntemi ise hep aynı. Önce korku salmak, sonra yardımcı olacağız diyerek vatandaşı ikna etmek. İyi niyet ve yardımlaşma duygularını suistimal eden bu kişiler, kurbanlarını dış dünyadan izole ederek paralarını ellerinden alıyor. Antalya'da yaşanan olayda Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye başvuran bir kişi kendisini MİT görevlisi ve İstihbarat Müdürü olarak tanıtan şahıslar tarafından telefonla arandığını, bu kişilerin baskı altındaki yönlendirmeleri sonucu yaklaşık 3.5 milyon lira dolandırıldığını ifade etti. Harekete geçen polis, kimlikleri tespit edilen S.T., U.A.T ve A.A isimli 3 şüpheliyi olay sonrası gittikleri Giresun'da yapılan ortak operasyonla yakaladı. Yapılan aramalarda ele geçirilen 10 adet ata lira, 104 bin lira nakit para, pırlanta yüzük, çeşitli altın takılar, 25 adet tabanca fişeği ve 3 adet cep telefonuna el konuldu. Adli makamlara sevk edilen 3 kişi de tutuklandı. Yetkililer ise tek bir noktada birleşiyor. Devletin polisi de, askeri de, savcısı da telefonla para istemez. Böyle bir durumda karşılaştığınızda paniğe kapılmayın. Telefonu hemen kapatın ve en yakın emniyet birimine başvurun.